İkimiz de çok yaralandık. Çok yaralandık Cihan. Ama ben oğlum da yaralansın istemiyorum.
Bu kadın senin yumuşak karnın oldu Cihan. Seni ters yüz edecek.
Biz biraz birbirimize alan tanıyalım. Bir süre.
Aşk imkansızı sever abi.
Bir sonraki bölümde Cihan, Boran'ı kendisine daha çok bağlamaya ve onu hala istediğini anlamasını sağlamaya çalışan Alya'dan derin bir hayal kırıklığı yaşayacak. Cihan ve Alya arasında güçlü bir yüzleşme yaşanacak ve Alya, Cihan'dan bir süre birbirlerinden uzak durmalarını isteyecek. Alya, çatışma sırasında çocuğunun zarar görmesini engellemek için ondan ayrılmak istediğini ima edecek. Ama size söyleyeyim, Alya yakında mahkeme yoluyla Boran'dan boşanacak ve bu da Cihan sayesinde olacak. Ayrıca hastanede sahneler çekildi, yani önümüzdeki bölümlerde biri yaralanacak. Kimin yaralanacağına dair tahminlerinizi paylaşın.